Acaba buradaki kadınlardan hangisi zengin, hangisi çok zengin, hangisi ultra zengin? Acaba hangisi be ya? Ay, parayla imanın da kimde olduğu belli olmaz be ya. Allah çirkin şansı versin derken boşuna dememişler. Allah çirkin, çirkin vermesin, biraz güzel versin. O ne be?
Merhabalar, oturabilir miyim?
Oturabilirsiniz tabii, şeref verdiniz. Buyursunlar efendim. Buyurun oturun hanımefendiciğim. Buyursunlar.
Bu arada ben Zengin İş Kadınları Derneği Başkanı Leman Özzengin.
Öyle mi Leman Hanım? Çok memnun oldum, çok memnun oldum. Ben de efendim Orta Yaşlılar ve Karizmatik İş Adamları Derneği kurucusu ve aynı zamanda yönetim kurulu başkanı Cuma ertesi memnun oldum.
Çok memnun oldum Cuma Bey.
Ben efendim.
Ay bu masa biraz sallanıyor mu?
Aa, hakikat sallanıyor biraz veya burası tarihi mekan olduğu için tabii yerde böyle kat farkı falan vardı. Ben onu ben hallederim veya. Hiç merak etme. En yakın arkadaşım Benjamin Franklin'le biz o işi çözeriz. Ben de o iş. İndir bakalım. İşte hallettim ben. Ne demişler? Para her şeyi çözer. Öyle değil mi?
<laughs> Ay çok komiksiniz Cuma Bey.
Leman Hanımcığım, kendimi çok övmeyi sevmem ama yani zengin olduğum kadar bir o kadar da yani sempatik ve komiyimdir. Aynı zamanda karizmatik, çekici ve baby face bir tipim vardır yani.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sipariş verecek misiniz?
Yok hiç siparişte falan uğraştırma bizi, menüye falan baktırma. Biz zengin insanlarız yani, vaktimiz nakit bizim, nakdimiz vakit yani. O yüzden menüde en fiyatı yüksek ne varsa ondan getir bize.
Peki efendim.
Çok tatlısınız.
Vallahi siz de öylesiniz ama <laughs> ben o kadar tatlıysam yemekten sonra tatlı olarak beni yersiniz. <laughs> Uzanayım mı ben masaya?
Benim soyum da saraya dayanır Cuma Beyciğim. Dedem sarayda başkatipmiş.
Öyle mi? Başkatip. Benim de vallahi ne tesadüf, benim de soyum saraya dayanıyor. Benim dedemin dedesinin dedesi de sarayda ibrikçi başı mıydı, mış mıydı? O ibrikçi başımış.
Öyle mi? Demek aileden zenginsiniz.
Tabii tabii çok zenginiz biz. O acayip sülalem de zengin. Yedi göbek biz zenginiz. Bende bir para kasası var evde göreceğin, olimpik yüzme havuzu büyüklüğünde yemin ederim. İçi para dolu var. Yemez amca gibi atlıyorum havuza böyle giriyorum içeri. Altın, gümüş, bronz her türlü madalyam da var.
<laughs> Ay çok tatlısınız.
Gerçi kime anlatıyorum? <laughs> Benim varlığımın o 10 katı büyüklüğünde sizin bir servetiniz vardır öyle değil mi?
Kendimi övmeyi pek sevmem Cuma Beyciğim ama biz de ailece çok zenginiz.
Oh oh maşallah maşallah zengin olun çok güzel. Allah dolsun dolsun taşsın inşallah.
Ben müsaadenizi rica etsem.
Hayırdır inşallah.
Makyajımı tazeleyip geleceğim hemen.
Aman efendim siz kendinizi niye yoruyorsunuz be ya? Ben bir tane makyöz çağırayım. Burada sizi bu tazelesin makyajınızı hiç gerek yok. Yorulmayın siz. Para ne işe yarıyor değil mi?
Çok şakacısınız.
Vay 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 vay. Allah'ım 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 Allah'ım. İsmail.
Kız buldum anam buldum.
Oğlum ben turnayı gözünden vurdum. Bu işin uzmanı oldum be.
Zengin ne demek kız? Denizde kum, herifte para. Evdeki kasası olimpik havuz kadarmış.
Oğlum kadın parasının miktarını bilmiyor bile İsmail. Aklını alıyor mu be ya?
Kız masa sallanıyordu. Masanın ayağı sallanmasın diye bir balya dolar sıkıştırdı adam masanın ayağının altına. Adam parayı saçıyor be, saçıyor.
Oğlum soyu ta saraya dayanıyormuş be ya. Ama bana sorarsan bunun soyu kesin Lidyalılara kadar gidiyordur yani. O kadar zengin parayı bulmuş bunlar be.
Soyum saraya dayanıyor diye yalan attım. Meğer onun soyu saraya dayanıyormuş. Az kalsın yalanım ortaya çıkıyordu var ya, çok korktum.
İsmail, ben bu kadınla evlenirsem var ya sadece seni değil Tezene'yi, Bozkır'ı, Gülperi'yi, bütün mahalleyi kurtartırım ben be ya.
Kız anam, ben bu zengin herife nikah bir bassam sadece seni beni değil, mapustaki bütün arkadaşları kurtarırım.
Beğendi mi ne demek? Hasta oldu bana be ya, hasta oldu.
Pek tipsiz bir şey canım ama zengin olduğunu biliyorum ya. Gözüme Tom Cruise gibi gözüküyor vallahi. <laughs>
Güzel mi? Güzel mi? Güldürme beni İsmail veya güzellik tartışılır bir şey. Ya ben tam kadın olduğunu bile anlayamadım ama olsun be ya, ne olacak ya? Parası var ya, zengin ya. Hiç önemli değil ya. Gözlerimi kaparım ben artık. Rahat ol ya. O iş bende. <laughs> Hedefe ağır ağır ilerliyorum ama halledeceğim. Tamam. Bakar mısınız? Şunu bir tazeler misiniz acaba? İyi. Varsa nereye gittin? Şimdi oradan geçiyorum.
Kolay gelsin. Yavaş lan, ıslattın yengeni. Allah Allah. Oğlum. Selo. Şu. Hayırdır aslanım? Tavuklar forluklarımı ıskaladı la.
Yok. Esin abla sanat yaptı usta.
Kızdı tabii bana.
Haliyle bayağı da bir yumurta gitti ama hepsinin parasını verdi.
Ha sen de aldın yani.
Ne yapayım usta, sinirden gözü dönmüştü. Ben de tırstım aldım yani.
Yalnız güzel olmuş. Kafa yapıt.
Baş.
Baş?
Baş yapıt. Yani kafa dedin ya.
Usta siz?
Biz? Evet. Bundan sonra hayatımda Ludmila yengem var. Nasıl olsa nikahlı karım. Sıkıntı yok yani. <laughs> Gel hayatım sana dükkanı gezdireyim biraz.
Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Ulan Esin haklıymış be. At ağzının yaptıklarını kes.
Hacı bu fena kaptırmış kızı ha kendini.
Hiç Şevkat'e göre hareketler değil.
Ne anlatıyorsun acaba Niko? Ha? Ne anlatıyorsun? Atalan Üsküdar'ı geçmiş oğlum. Allah Allah. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya Moldovaca kursuna bile başlamıştır.
Kesin.
He, Moldova'da Rusça ve Romence konuşuluyor.
Abi senin biz ne diyor, sen ne diyorsun? İyice kafa gidik oldu ya. Vallahi billahi var ya.
Ya ustacığım Allah'ını seversen siz ne yediğinizde 3783 lira hesap geldi la. Benim bu yaşıma kadar yediklerimi toplasan böyle bir para etmez ya. Hem neyle ödeyeceğiz bunları? Kostümdür, arabadır, şikifantan bir sürü şeydir, bir sürü para harcadık, dımdızlak kaldık ya la.
Sus ben de biliyorum, ben de biliyorum. Allah Allah. Buradan para vermeden acaba nasıl sıyrılırız diye onun planını yapıyorum şu anda. Ben kendi muhakememin içindeyim. Tamam şey yapacaktım ama.
O iş hiç kolay değil vallahi usta. Hayır bulaşık yıkayalım diyeceğim de ikimiz bir sene boyunca bulaşık yıkasak yine bu parayı ödeyemeyiz ki biz.
<clears throat> İsmail saçma sapan konuşma Allah'ını seversen. Zaten mutfakta bulaşık makinesi vardır. Niye bize yıkatsınlar?
Doğru diyorsun.
<laughs> Tabii de bizim başka... Buldum lan.
Ne buldun?
Ha, buradan kurtulmanın yolunu buldum İsmail.
Neymiş o?
Anlamadın değil mi?
Büyüksün usta. Devam.
Hazır mısın?
Ölüyor. Adam ölüyor lan, yetişin!
Su getirin. Su getirin, su getirin.
Su ne olacak iş değil. Baksana mosmor oldu.
Hemlik manevrası yapalım.
O ne la?
Hemlik manevrası.
Saçma sapan hareketler yapmayın. Hastaneye yetiştirmemiz lazım. La bırak.
İsmail bunlar bana gemlik manevrası yapıyorlar. Çabuk götür beni buradan.
Şevkat böyle bir şey yapmaz. Olumlu düşünelim dedim ama dinletemedim.
Ya vallahi ben ne yalan söyleyeyim, ben yapabileceğini düşündüm.
Üf, adamın dükkanını da ne hale getirdim ya. Neyse, en azından gerçekten böyle bir şey olması durumunda neler yaşayabileceği hakkında küçük bir ipucu almış oldu.
E peki sizin bu peşinizdeki adamlardan kurtuluncaya kadar bu numaraya devam mı edeceksiniz?
Evet, ne yazık ki. İnşallah çok uzun sürmez. Tabii şimdi siz de bu oyuna dahil olmuş oldunuz. Yani hiçbir şey söylemeyeceksiniz ha bu konuda. Ağzınızı bile açmayın yoksa bu iş bozulur.
Söylemeyiz.
Yırttık galiba İsmail, değil mi? Kimse bir şey anlamadan kurtulduk mu lan oradan?
Sen var ya sen acayip bir çakalsın usta.
Vallahi bundan sonra İstanbul'un en güzel kaliteli mekanlarında yiyeceğiz, içeceğiz, hiç para ödemeden çıkacağız, gideceğiz be ya.
Ustacığım abartma istersen.
Doğru söylüyorsun İsmail. Benim başımda daha büyük dertler var be ya. Şimdi onu düşünmem lazım.
Neymiş o dertler?
Yani şu evleneceğim kadın var ya, Leman Hanım. Tutturdu villada villa, villada villa. Nereden bulacağım ben villa?
Cevdet Bey'in villası olmaz mı usta?
Aklınla bin yaşa lan, çok güzel olur bence.
Çok güzel olur da Cevdet Bey'den villayı nasıl alacağız o bence mesele.
Hiç merak etme, o iş bende İsmail. Hiç merak etme, o iş bende İsmail.
Hadi bakalım.
<laughs> Hiç merak etme.
Aha geliyor. Geliyor, geliyor. Oo, hayırlı işler Şevkat Bey. Ludmila yenge size de el ele gezmeler falan çok iyi, süper ya.
Bravo.
Sana ne aslanım? Kime ne oğlum? Nikahlı karım. İster gezerim, ister tozarım. Değil mi karıcığım?
Aynen öyle kocacığım. Sen çok geç kalma. Yemek saatleri geçirme. Ben gidip geleyim, alışveriş yapayım. Yemek hazırlayayım senin için.
Yok, yok daha neler.
Çok güzel. Ben de vakitlice gelirim eve, merak etme. Aa, ya da şöyle yapak karıcığım. Ben de seninle alışverişe geleyim. Şimdi sen tek başına o koca ağır ağır torbaları taşıma, tamam mı?
Ay çok güzel olur.
Hadi bakalım o zaman.
Kolay gelsin Şevo.
Hayırlı işler.
Esin, bu ne ya? Ay duyduklarım doğruymuş demek ki.
Yani.
Sen kuzu musun ya? Bunlar böyle el ele gidecekler, sen de böyle bakacak mısın buradan?
Ne diyeyim Bahar? Yani ne diyebilirim ki ben? Artık bu saatten sonra Şevkat mutluysa ben de mutluyum.
Vah vah. Ay Fransa'dan gelmiş kızın haline bak ya. Vallahi bir gün delireceğim böyle hepinize birden dalacağım ha.
Bir şey soracağım tezene. İsmail nerede? O niye bu romanı dinlemiyor?
Çok yorgunmuş babacığım, erkenden yattı o.
Vay uyanık, işi çözmüş.
Sonra İsmail'le Tezene deniz kenarında buluşur. Fakat iki aşık da kavuşamayacaklarını biliyorlardı. Çünkü aileleri birbirlerine düşmandı. Kedi köpek gibi boğuşup duruyorlardı.
Juliet, bizim ailelerimiz neden birbirine düşman olmuş kuzum?
Şimdi şöyle söyleyeyim aşkım. Senin amcan Baron da Cevdet bizim şatonun kablosuz internetine girip adil kullanım kotasını doldurmuş. Daha ne olsun?
Ama babysi, internet denen meret bütün dünyada beleş olan bir şey zaten. Bunu kan davasına döndürmek bence tam bir mallık.
İşte tam da bu yüzden asla evlenemeyeceğiz Romeo. Hatta hissediyorum şu an. Tam da şu an çok kötü şeyler oluyor.
Gönderme, gönderme. Evrene gönderme bunları. Bak evrene gönderdiğin kötülükler bir şekilde gelir bizi bulur. Yapma böyle. Sen güzeli düşün. Güzel olsun.
Juliet tezene haklıydı. Düşman aileler bu aşkı durdurmak için çoktan harekete geçmişti bile.
Şimdi buradan, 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 buradan.
Evet. Evet, şuradan. Ay. Bana bak Miço. Sana kaç defa kulağımın dibinde şu borazanı öttürme dedim. Seni borazan gibi öttürürüm bak ona göre.
Pardon baronum. Kont, Bozkır, Kontes Gülferi teşrif ettiler efendim.
Ay.
İyi günler.
İyi günler. Oh be! Sizi gördüğümüz hangi gün acaba bizim günümüz iyi geçmiştir?
Harika, harika söyledin. Çok güzel kapak oldu Kontes Pıt. <laughs> Siz hangi yüzle geldiniz bakayım buraya?
Sizin o hayta yeğeniniz Romeo İsmail, bizim gül gibi kızımız Juliet tezinin peşini bıraksın artık yahu.
Bizde size verilecek kız yok. Abi bizim Romeo İsmail'imiz yani yeğenimiz elini sallasa ellisi, başını sallasa tellisi.
Tabii.
Bizim kızımızı ne doktorlar ne mühendisler istedi ama biz vermedik.
Zaten gül gibi kızımıza görücü geliyor. Öyle değil mi lan Üzeyir?
Evet efendim. Yorkshire kontunun oğlu Çolak Richard, Juliet tezeneyi istemeye gelecek. Programımız böyle.
Ya sormazsam çatlayacağım. Ya gecenin bu vakti hala makyajlısın, bakımlısın. Senin böyle makyajsız gezdiğin olmuyor mu hiç?
Aa, sen kafamı üşüttün. Olur mu böyle bir şey? Benim annem bile baba eli yatıyor, bakıyor adam uyudu. Sonra kalkıyor makyaj siliyor. Hiç böyle makyajsız yatmadı.
<laughs> Sabah?
Sabah babam uyanmadan önce gidiyordu, yeniden makyaj yapıyordu. Öyle babam onu gördü. Hiç bakımsız görmedi.
Vay be. Yani acaba nereden geliyor sizin bu ailecek makyaja bakımı olan takıntınız?
Çünkü güzel olmak insanı iyi hissettiriyor.
Ya evet haklısın ama bazen böyle salıvermek, bir şey yapmamak falan da insanı iyi hissettirir. Bak bir gün dene.
Deneyim ama öldükten sonra.
<laughs> Ya ne yapalım? Çok uykum geldi benim. Sen ne durumdasın?
Ay ben de bekliyorum. Sen zaten ne zaman yatacaksın? Benim de uykum gözümden dökülüyor.
<laughs> Akıyor yani. Gözümden uyku akıyor denir ona.
Ha. En doğrusu biliyor musun ne denir? Gidip uyumak. En doğrusu o olacak şimdi.
Tamam hadi ben yastıkları yorganları getireyim.
Juliet kendine görücü geleceğini duyunca
Bir çare bulması için soluğu simyacı Cuma'nın yanında almış.
Bu tenekeyi altına çevirmezsem bana da simyacı Cuma demesinler be ya. <laughs> Ama selam kahve bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Buna hiç gerek yok simyacı. Eğer benim derdime çare bulursan seni altına boğarım.
Altına mı boğarım dedin sen beni, altına mı boğarım? Ay dert dediğin nedir be ya? Bütün dertlerin çözümü vardır bende, hiç merak etme sen. Altın deyince akan sular bulur. Derdin ne bakalım senin?
Doğru. Romeo ile evlenmemiz lazım simyacı. Yap bir babalık.
Aa, seni istemeye geliyorlarmış, duydum. Ama hiç merak etme. Elimde harika bir şey var. Bunu içeceksin Juliet. Bunu içtikten sonra 2 gün boyunca ölü gibi uyuyacaksın çünkü seni herkes ölü zannedecek. Böylece seni istemeye gelenler ay bu kız öldü diye vazgeçip gidecekler. Uyandığında da artık Romeo ile evlenirsin Juliet.
Helal sana be usta.
Altınlarımı ne zaman alırım acaba?
Onu bir ara çözeriz, rahat ol. Kips kips kips.
Tamam, boğuntuya gelmesin de.
Gelmez. Hadi sana kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Burada hep böyle kimyasallarla uğraşıyoruz. Ne olduğum belli değil. Her tarafım kabaracak belki de benim.
Tezene zehri içip ölü gibi yatmış. Fakat bunu gören Romeo İsmail de tezenenin gerçekten öldüğünü sanmış.
Juliet teyzenim. Juliet teyzenim. Juliet teyzenim. Uykun mu ağır senin? Yel alırsın burada, kalk yerine yat. He? Ölmüş! Ölmüş la bu kız! Niye öldü ki şimdi bu? Belediye mi zehirledi acaba bunu? Haşırı mı la bu kız? Ay benim tatlı minik tezenim. Bunun dünya kadar malı yoktu belki ama fındık kadar borgu vardı bunun. Tezenim öldükten sonra benim yaşamam çok anlamsız. En iyisi kötü günler için sakladığım zehrimi yudumluyum ben.
Romeo. Romeo. Ay. Ölmüş. Oy ben ölem. Juliet tezene geçici uykusundan uyanıp Romeo İsmail'in öldüğünü görünce o da zehrin kalanını içip ölmüş.
İkiniz de iyi insanlarsınız. Ama ben memlekete dönmem. Benim burada kalmam gerekiyor. Mecburum. Evli kalmam gerekiyor. O yüzden kaçmalıyım. Şevkat uyumamış. Kapıdan çıkamam ben.
Gelen giden var mı?
Yok abi. Kimse duymadı galiba.
Ya oğlum sen ne dövüyorsun ya? Ulan bir derilmeden ayakta dur lan.
Abi kapıyı açıyorsun. Niye söylemiyorsun? Açsana.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Abi aynada bir anda kuru kafa görünce korktum, ne yapayım? Biri duyduysa yemin ederim öldürürüm seni. Duymamıştır. Git etrafı kolaçan et. Bak bakayım burada. Tamam abi hadi. Hep sende zaten.
Abi kız içeride uyuyor.
O zaman Lütfi de bu tarafta. Hadi gel onu paketleyelim, bir an önce çıkalım. Tamam hadi. Şişt. Dikkat et. Eğer zarar verirsek ikimiz de ölmüş demektir.
Tamam. Sen baş tarafına geç, ben ayak tarafına geçiyorum.
Tamam Memo, hadi. Bir, iki, üç. Kız kaçmış oğlum.
Kaçmış.
Kaçmış.
Hadi koş.
Koş, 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 koş.
Abi kız buradan kaçmış.
Buradan mı kaçmış? Koş, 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 koş.
Ah. Abi ne yapacağız? Rüstem abinin yanına eli boş gidersek var ya, yemin ediyorum Rüstem abi bizi duvara çiviler.
Yolda giderken lokum yaptırır götürürüz. Öldük oğlum biz. Hadi bir an önce gidelim, cezamızı çekelim.
Abi bence hiç gitmeyelim Rüstem abinin yanına. Bak arabayla buradan Meksika sınırına geçtik mi gerisi kolay. Yırttık demektir.
Yürü lan. Nereden buldunuz lan bunu?
Abi dışarı çıktığını gördük. Paketleyip aldık arabaya.
Oğlum adamsınız lan siz. Adamsınız vallahi. Ölümden aldınız lan bizi.
Yeter bu kadar mavra, gidelim artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.